Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için harika bir puding yaptım. Pudingimizin malzemeleri şu anda ekranda. Evet arkadaşlar, kıvamı çok güzel bir puding oldu gördüğünüz gibi. Bir bardak şekerimiz var. 3 kaşık kakao, 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un, 1 paket vanilya ve 1 litre sütümüz var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iyice topak kalmayacak şekilde iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Çırpıyoruz. İyi karıştıralım ki dibini tutmasın, topak kalmasın. Evet, bu arada arkadaşlar dışarıdan aldığınız pudingler bildiğiniz üzere katkı maddeli oluyor. Bu yaptığımız pudingde hiçbir katkı maddesi yoktur. Çocuklarınıza kolay kolay yedirebilirsiniz arkadaşlarımız, baylar bayanlar. Evet, iyice çırpıyoruz. Harika bir puding oldu. Kendiniz ve çocuklarınız için sağlıklı bir puding oldu. Katkı maddesi yok içinde, gördüğünüz gibi. Sadece burada verdiğimiz malzemeler. Koyuluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Süt ilave ederseniz koyuluğu biraz daha kıvamı açılır. Burada tereyağı koyduk 1 yemek kaşığı ve 40 gram bitter çikolata koydum arkadaşlar. İyice karıştırıyoruz. Altını tabi kapatıyoruz. İyice karıştırıyoruz. Kıvam almasını gördüğünüz gibi kıvam da çok güzel oldu. Lezzet de çok güzel. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Zil tuşuna basın. Benden gelecek diğer videoları takip etmek için lütfen bildirim tuşunu açın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı bir puding oldu. Evet arkadaşlar, ben bundan 6 kase yaptım. Biraz daha 7 kase oluyor aslında. Bisküvit koydum arkadaşlar.
Bisküvitin altına da tutması için biraz pudingimizden koydum. Sonra yeniden üstüne pudingimizi yerleştirdik. Döktük. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Dediğim gibi isterseniz biraz süt ekleyip kıvamını açabilirsiniz. Daha yoğun olmasını istiyorsanız süt ekleyebilirsiniz. Yarım bardak kadar falan.